İslam inancına göre mahşer günü, kıyamet ve ahiret günü, insanların dünyadaki amellerine göre hesaba çekileceği, yeniden diriltileceği ve ebedi hayata adım atacağı gündür. Kur'an-ı Kerim ve hadislerde bugünle ilgili çeşitli tasvirler bulunmaktadır. Genel hatlarıyla mahşer günü şöyle gerçekleşecektir. Kıyametin kopmasından kısaca bahsedelim. İsrafil'in sura üflemesiyle kıyamet kopacak ve evrenin düzeni bozulacaktır. Dağlar un ufak olacak, denizler kaynayacak, gök yarılacak ve dünya alt üst olacaktır. Ölüm ve yeniden diriliş bas dediğimiz şu şekilde anlatılmakta. İkinci defa sura üflendiğinde tüm insanlar ve cinler yeniden dirilecektir. Bütün insanlar kabirlerinden çıkarılıp mahşer meydanına toplanacaktır. Mahşer meydanında bekleyiş sırasında insanlar çıplak, şaşkın ve mahcup halde mahşer meydanında bekleyeceklerdir. Güneş çok yaklaşacak ve insanlar ter içinde kalacaktır. Peygamberler ve salih kullar bu zorluklardan korunacaktır. Amellerin hesabı ve mizan yani terazi, kısacası Allah'ın adaleti. Hesap günü herkes dünyada yaptığı iyi ve kötü amellerin karşılığını görecektir. Mizan, terazi kurulacak ve insanların amelleri tartılacaktır. Sağ elinden amel defterini alanlar cennete, sol elinden veya sırtından alanlar cehenneme gidecektir. Sırat Köprüsü hakkında bildiklerimiz. Günah ve sevaplarına göre herkes Sırat Köprüsü'nden geçecektir. Müminler kolayca geçerken günahkarlar cehenneme düşecektir. Cennet ve cehennem. İyiler sonsuz nimetler içinde cennete, kötüler ise azap içinde cehenneme gidecektir. Allah'ın rahmetiyle bazı günahkarlar bağışlanabilir. Kur'an'da kıyamet şu şekilde anlatılmaktadır. Kıyametin kesinliği. Hac suresi yedinci ayette şüphesiz ki kıyamet saati gelecektir. Onda hiçbir şüphe yoktur ve Allah kabirlerde olanları diriltecektir. Araf suresi yüz seksen yedinci ayette ise sana kıyametin ne zaman kopacağını soruyorlar. De ki onun ilmi ancak Rabbimin katındadır. Onun vaktini ondan başkası bilemez. Kıyamet anının dehşeti. Zilzal suresi bir ve ikinci ayette yer o şiddetli sarsıntı ile sarsıldığı zaman ve içindekileri dışarı çıkardığı zaman. Tekvir suresi bir ve altıncı ayette güneş dürüldüğünde, yıldızlar döküldüğünde, dağlar yürütüldüğünde, gebe develer kendi hallerine bırakıldığında, yabani hayvanlar bir araya toplandığında. Hac suresi bir ve ikinci ayette Ey insanlar! Rabbinize karşı gelmekten sakının. Şüphesiz kıyametin sarsıntısı büyük bir olaydır. O gün onu gördüğümüzde her emzikli kadın emzirdiği çocuğu unutacak, her gebe kadın çocuğunu düşürecek ve insanlar sarhoş gibi olacaklardır. Oysa onlar sarhoş değildir. Fakat Allah'ın azabı çok çetindir. Diriliş ve Mahşer Günü. Yasin suresi elli birinci ayette sura üflenince bir de bakarsın ki onlar kabirlerinden kalkıp koşarak Rablerine giderler.
İsra suresi on üç on dördüncü ayette biz her insanın kaderini boynuna doladık. Kıyamet günü onun için açılmış olarak önüne konacak bir kitap çıkarırız. Ve ona denir ki kitabını oku. Bugün hesap sorucu olarak sana nefsin yeter. Kehf suresi kırk dokuzuncu ayet. Kitap ortaya konulmuştur. Günahkarların ondan korkarak eyvah bize bu nasıl bir kitaptır ki küçük büyük hiçbir şey bırakmamış, hepsini sayıp dökmüş dediklerini görürsün. Mizan, amellerin tartılması. Zilzal suresi yedi ve sekizinci ayet. Kim zerre kadar hayır yapmışsa onu görecektir. Kim de zerre kadar şer işlemişse onu görecektir. Enbiya suresi kırk yedinci ayet. Biz kıyamet günü için adaletli teraziler kurarız. Hiç kimseye zerre kadar haksızlık edilmez. Yani burada çıkarmanız gereken bu dünyadaki adaletsizliğiniz bu dünyada cenneti yaşamanızı sağlayacak. Oysa ki bizlerin yapması gereken bir su damlası kadar hak geçirmemek. Çünkü Allah'ın terazisi o kadar mükemmeldir ki kim bu dünyada ne yaptıysa orada karşısına o çıkacaktır. Sırat Köprüsü ve Ahiret Hayatı. Meryem suresi yetmiş bir yetmiş iki. İçinizden cehenneme uğramayacak hiç kimse yoktur. Bu Rabbinin kesin hükmüdür. Sonra Allah'a karşı gelmekten sakınanları kurtarırız ve zalimleri dizüstü çökmüş halde orada bırakırız. Hicr suresi kırk yedinci ayet. Cennette biz onların kalplerindeki kini çıkarırız. Onlar kardeşler olarak tahtlar üzerinde karşılıklı otururlar. Secde suresi. Hiç kimse kendileri için saklanan göz aydınlatıcı nimetleri bilemez. Kıyamet günü ile alakalı hadisler ve kıyamet alametleri. Kıyametin ne zaman kopacağı hakkında iki hadiste şöyle söz edilmekte. Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem kıyametin ne zaman kopacağı sorulduğunda şöyle buyurmuştur. Kıyamet hakkında sorulan sorun, sonradan daha fazla bir şey bilmiyor. Ancak onun alametlerini sana haber vereyim. Bir başka hadiste ise şöyle buyurmuştur. Bana ve kıyamete şu iki parmağın kadar yakınlık verildi. Bu hadis kıyametin çok uzak olmayan bir gelecekte kopacağını anlatır. Mahşer günü ve hesap içinde hadislerde şu şekilde bahsedilmekte. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet günü zorluklarını şöyle anlatır. İnsanlar o gün çıplak, yalın ayak ve sünnetsiz olarak mahşer meydanında toplanırlar. Amel defterleriyle ilgili bir hadiste ise şöyle de denilmekte. Kıyamet günü herkesin amel defteri kendisine verilecek. Kiminki sağ eline verilirse o hesap kolaylığına kavuşacaktır. Kiminki sol eline verilirse o büyük bir pişmanlık içinde olacaktır. Sırat Köprüsü ve mizan, terazi hakkında bunlar denilmekte. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kıyamet günü insanlar Sırat Köprüsü'nden geçecekler. O köprü kıldan ince, kılıçtan keskindir. Amellerin tartılmasına dair bir hadis, kul kıyamet günü terazisine konacak en ağır şeyin güzel ahlak olduğunu görecektir. Şefaat ve cennete giriş.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ben kıyamet günü insanların en önce şefaat edeniyim. Cennete ilk girecek kişi hakkında cennetin kapısına gelip açılması için vurduğumda kapıcı sen kimsin diye soracak. Ben Muhammed'im deyince kapıcı sana açmakla emrolundum. Senden önce hiç kimseye açmayacağım diyecek. Cehennem azabı ve uyarılar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet günü en büyük pişmanlığı şöyle anlatır. İnsanlar kıyamet günü üç sınıfa ayrılır. Amel defteri sağ eline verilenler, amel defteri sol eline verenler, cehenneme yüzü koyun sürülenler. Cehennemin korkunçluğu hakkında cehennem yetmiş bin zincirle çekilecek. Her zinciri yetmiş bin melek tutacaktır. Kıyamet alametleri, kıyametin küçük ve büyük alametleri hakkında birçok hadis bulunmakta. Küçük alametler, bunların hepsi dönemimizde canlı olarak şahit olduğumuz şeyler. Fazla uzak değiliz yani. İlim azalacak, cahillik artacak, zina ve içki yaygınlaşacak. Zenginlik artacak ama insanlar doyumsuz olacak. Emanete riayet edilmeyecek. Emanete riayet zaten Allah'ın emaneti bedenimiz. Bu saydıkların hepsini dönemimizde çokça görmekteyiz. Yani bunun cevabını çok da uzakta aramaya gerek yok bence. Büyük alametler, alametler. Deccal ortaya çıkacak. Yecüc ve Mecüc ortaya çıkacak. Güneş batıdan doğacak. Hazreti İsa aleyhisselam inecek. Sonuca gelirsek. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet günü ve ahiret hayatını çok detaylı bir şekilde anlatmış ve ümmetini bugüne hazırlıklı olmaya teşvik etmiştir. Özellikle güzel ahlaklı olmayı, ibadetlerini yerine getirmeyi, insanlara iyilik yapmayı, helal kazançla yaşamak gibi konulara vurgu yapmıştır. Pekala, bizler bunun ne kadarını dört dörtlük yapmaktayız? Bir de biz bunu sorgulayalım.